Kur'an-ı Kerim'de direkt evrim karşıtı bir ayet yok. Tam tersi evrimi destekleyecek, ona ilham verecek işaretler var. Benim inancıma göre evrim ister maymundan geliyor desin, ister sulardan geliyor desin, bütün canlılar nereden geliyor desin, derse desin. Yani evrimin de böyle birkaç çeşidi var. Onlar daha önceki bir canlı türünden. Dolayısıyla bütün bu canlılık ilmiyle uğraşmaya biyoloji denir. Kimya gibi, kültürel antropoloji. Bunlar da insanların sosyal yaşamı ve kültürel hayatının gelişimi ve evrimiyle ilgilenirler. Gerek biyolojik gerek sosyal kültürel açıdan yeryüzünde insanların binlerce yıldır var olduğu ve sürekli değiştiği, geliştiği apaçık bir gerçek. Bu ortada duruyor. Peki bunun nasıl olduğunu araştırmak niye sakıncalı olsun? Bunun bir evrim süreçleri şeklinde olduğunu söylemek neden bizi dinden çıkarsın? Kur'an-ı Kerim'de direkt evrim karşıtı bir ayet yok. Tam tersi evrimi destekleyecek, ona ilham verecek işaretler var. Mesela İnsan suresinin hemen girişinde insan üzerinden çok uzun zamanlar boyunca anılmaya değer bir varlık değildi. İnsan yeryüzünde çok uzun zamanlar boyunca anılmaya değer olmayan bir varlık türü olarak yaşadı. Daha sonra insanlaştı anlamına gelebilir. Kur'an-ı Kerim'de direkt evrimi anlatmaz. Evrime karşı da çıkmaz. Kur'an Allah'ı vurgular, yaratıcının o olduğunu sürekli bize söyler. Biz buna benzer birçok ayetten işaretler çıkarabiliriz. Ama bana göre yine de evrim teorisi var mı yok mu diye Kur'an'a bakmak doğru değil. Çünkü Kur'an Allah'ın yazılı ayetidir. Doğa, tabiata fiili ayetidir. Fiili ayete bakmak gerekir. Yani doğada incelemelerde bulunmak gerekir. Araştırma yapmak gerekir. Orada böyle bir şey olup olmadığı anlaşılabilir. Kur'an-ı Kerim'in konusu bu değil. Kur'an-ı Kerim insanlara bir yaratıcı olduğunu sürekli vurguluyor. O zaman biz bir yaratıcı olduğunu kabul ettikten sonra bunun nasıl olduğuna dair kafa yorabiliriz.